Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün size noktanın analitiğini anlatacağım. Analitik düzlem yani dik koordinat sistemi olarak başlayalım arkadaşlar. Noktanın analitiği oldukça kolay ve basit bir konu. Çok rahat hepiniz anlayacağını umuyorum. Kısa bir çalışmadan sonra arkasında bir test çözümü, bir kitap bitirirseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Evet, analitik düzlem dik koordinat sistemi nedir? Dik koordinat sistemi iki tane doğrunun dik olarak kesişmesiyle meydana gelen sistemdir. Yatay eksene biz ne diyoruz arkadaşlar? X ekseni, diğer adı nedir arkadaşlar? Apsisler ekseni, apsis eksenidir. Dikey eksene ne diyoruz arkadaşlar? Y ekseni yani ordinat eksenidir arkadaşlar. İki doğrunun dik olarak kesiştiği yer orijindir. Yani başlangıç noktası orjin veya diğer adıyla başlangıç noktası ifadesini sunabiliriz. Bu bir sayı doğrusu olduğu için sağa ve yukarıya gittikçe artı değerlik alırken sola ve aşağı indikçe eksi değerlik alacaktır. Dik koordinat sisteminde bir nokta sıralı ikili biçimde gösterilir. A noktası A B dediğim zaman yani önce X'i yazmışımdır arkadaşlar, sonra Y yazılır. Ve bu ne demektir? İki, X ve Y'nin aynı anda yazılması A noktasının koordinatları demektir. A noktasının koordinatları nedir diyorsam hem apsisi hem ordinatı ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Sormuş oluyorum. Evet, A noktasını göstermek istiyorsam koordinat sisteminde X eksenine gidiyorum, A'yı buluyorum. Y eksenine gidiyorum, B'yi buluyorum. Ve dik olarak dikme ile ikisini birleştiriyorum. İşte A noktasının yeri burasıdır diyorum. Yani A ve A, B olmak zorundadır diyorum. Analitik düzlem dört bölgeye ayrılır. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü ve dördüncü bölge olmak üzere. Birinci bölgedeki kollarımız X'in ve Y'nin bu bölgedeki işaretleri artı olduğu için artı artı olmak zorundadır. İkinci bölgede arkadaşlar kollarıma baktığım zaman X eksi, Y artı olduğu için eksi Y artıdır. Üçüncü bölgeye geldiğim zaman ikisinin de kolları eksiği gösterdiği için eksi eksi olmak zorunda işaretlerim. Dördüncü bölgedeki işaretlerim ise X'imiz artı iken Y'miz nedir? Eksidir. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bir bize demiş ki bir dörtgeni e, dik koordinat sisteminde gösterin demiş. Hemen başlıyorum. A noktasını göstermek için önce x eksenine gidiyorum. Eksi dört noktasını buluyorum. X eksenimiz bu olduğuna göre eksi dört arkadaşlar, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Eksi dördün yeri burasıdır diyorum. Y eksenine gidiyorum, biri buluyorum. Y eksenindeki bir noktam bu. Ve ikisini birleştirdiğim zaman A'nın yeri, A noktasının yeri burasıdır. Yani eksi dörde bir noktasıdır. Aynı şekilde B noktasına gidiyorum. B noktamız neymiş arkadaşlar? X'i eksi iki, X eksenine gidiyorum. Eksi ikiyi buluyorum. Eksi bir, eksi iki yani burasıdır diyorum. Y eksenine gidiyorum. Eksi ikiyi buluyorum. Eksi bir, eksi iki, Y eksenindeki eksi iki noktası bu. Bu ikisini birleştirdiğim zaman arkadaşlar kesinlikle B noktasının yeri de burası, yani üçüncü bölgededir diyorum. Eksi ikiye eksi iki. Hemen C noktasına gidiyorum. ikiye sıfır. X eksenine gidiyorum. iki noktasını buluyorum. Y'si sıfır. Yani bu ne demek o zaman? Bu nokta x ekseni üzerinde. O zaman x ekseni üzerindeki bütün noktaların y'si nedir? Her zaman sıfırdır diyorum.
D noktam sıfıra üç olduğu için hemen gidiyorum y ekseninde üçü buluyorum. Y ekseninde üçü bulursam burası x'i sıfır, y'si üç. Yani D noktası burası sıfıra üç. Demek ki bu y ekseni üzerindedir. Y ekseni üzerindeki bütün noktaların apsisleri sıfır olmak zorundadır. Şimdi bu bulduğum noktaları birleştiriyorum ve dörtgenimi elde ediyorum. A ile B'yi birleştiriyorum. B ile C'yi birleştiriyorum. A ile D'yi ve D ile C'yi işte aradığım dörtgen A B C dörtgeni bu şekildedir arkadaşlar. Devam edelim. Bize evet hemen bir e, x ekseni üzerinde ve y ekseni üzerinde olan bir soru gelmiş. E, A noktası x ekseni üzerinde, B noktası y ekseni üzerinde. X ekseni üzerinde olan bütün noktaların neyi sıfırdı arkadaşlar? Kesinlikle y'si sıfırdı. O yüzden bu noktanın y'si kesinlikle sıfırdır diyorum. Bu da neredeymiş? Y ekseni üzerinde. Y ekseni üzerinde olan bütün noktaların apsisi sıfırdı. O zaman diyorum ki gidiyorum x'ine ne yapıyorum? Sıfıra eşitliyorum. O zaman a artı pardon a eksi biri sıfıra eşitlersem a buradan bir gelecektir. B artı üçü de sıfıra eşitlersem arkadaşlar B'de ne gelecek? Eksi üç gelecektir diyorum. Bana soruda A ile B'nin toplamı sorulduğu için A'mız bir, B'miz de eksi üç olduğu için toplam sonucum eksi iki olarak elde edeceğim. Hemen bu soruya geliyorum. Bize demiş ki e, birim kareye bölünmüş bir kağıt üzerinde A, B, C, D, E, K, L noktaları şekildeki gibi işaretlenmiş. Bu kare kağıda A, B, C, D noktalarından biri orjin olacak biçimde bir dik koordinat sistemi yerleştiriliyor. K ve L noktalarının orijine uzaklıkları eşit olduğuna göre orjin aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, burada bir uzunluk uzaklık sorusu varsa aklımıza hemen bir dik üçgen oluşturmak gelecektir. Dik üçgen oluşturduğum zaman o noktanın L'ye ve K'ya uzaklıklarının eşit olup olmadığını kontrol edeceğim. Mesela A noktasını orjin burayı kabul etsem arkadaşlar, L'nin A'ya olan uzaklığını kontrol edersem iki birim dikey, iki birim yatay, ikiye iki ise Pisagor bağıntısından burası ne olur? iki kök iki olur. Yani A L arasındaki mesafe iki kök iki olur. Aynı şekilde A K, A ile K arasına bakarsam K ile A'yı birleştirdiğim zaman birimleri sayarsam dört birimdir. O zaman iki kök iki dört birime eşit değildir. Yani bu şekilde ne yapıyorum? Bütün e, uzunluklarımı bulmaya çalışıyorum. O yüzden C noktasına geliyorum. C noktası diyorum. İşte bu e, L ile birleştirirsem acaba buradaki C L arasındaki uzaklığım ne olur? Yatayda saydığım zaman bir, iki, üç, dört, beş olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, beşe beş. Yani bir dik üçgende beşe beş ise burası arkadaşlar ne olur? beş kök iki olacaktır. Aynı şekilde K ile birleştiriyorum. Bir de C ile K arasındaki mesafeyi buluyorum. Burası bir birim arkadaşlar. Burası da kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Yani yedinin karesi kırk dokuz, bir daha elli. Kök elli de ne yapar arkadaşlar? beş kök iki. Demek ki şu an C L mesafemiz C K'mızla Uzunluk olarak birbirine C'ye olan uzaklıkları ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. O zaman bu koordinat sistemi için C noktası benim kesinlikle neremdir? Orjin noktamdır diyorum arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam edelim hemen. Evet, iki nokta arasındaki uzaklık. Sevgili gençler, koordinat sisteminde iki nokta arasındaki uzaklık bulunurken x bir y bir noktası A için alınır. B noktası için x iki y iki noktası alınır. Burası x iki, burası x bir ise arkadaşlar x ikiden x biri çıkartırsam ne olur? x iki eksi x bir. y ikiden de y biri çıkartırsam şu mesafem ne olur? y iki eksi y bir. O zaman burada bir dik üçgen oluşturdum arkadaşlar. Dik üçgen deyince hemen aklımıza ne gelecek yine? Pisagor bağıntısı ve yazacağız. x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi eşittir. Burada üstüne hemen şöyle yazabilirim. A B'nin karesi, yani bu uzunluğu hipotenüsün karesi x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi. Ben A B uzunluğu bulmak istiyorsam her yeri kökü alırsam bu kökten kurtulacaktır. A B yani iki nokta arasındaki uzaklık o zaman karşıma bu kural olarak çıkacaktır. Apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi kök içinde toplamıdır. Burada x iki ile x birin yerinin değişmesi işlem sonucu kesinlikle ne yapmaz arkadaşlar? Değiştirmez. Çünkü kare olduğu için biliyorsunuz ki aynı sonucu elde ederim. Buna geldim şimdi bir örnek arkasına. Hemen A ile B arasındaki uzaklığı sormuş. Kök açıyorum arkadaşlar. üç eksi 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 iki, o da ne yapar? Artı ikinin karesi yapar. Eksi sekiz eksi dördün karesi. Burası ne olur arkadaşlar? beş, beşin karesi yirmi beş. Burası da on iki, on ikinin karesi yüz kırk dört. Zaten beş, on iki, on üç özel üçgenini burada hemen görüyoruz. E, toplarsam yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz da ne yapar arkadaşlar? on üç olarak çıkar. Demek ki A ile B arasındaki uzaklık on üç birim olmak zorundadır diyorum. Analitik düzlemde A noktam A'ya sekiz, B noktam ikiye eksi dört noktası veriliyor. A ile B arasında uzaklık on beş birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler nedir? Hemen iki nokta arasındaki uzaklık kuralımızı nasıl buluyorduk? Biraz önce öğrendik. Bu apsisten bu apsisi çıkarıyoruz. Yani A eksi ikinin karesi artı sekiz eksi eksiden dolayı artı dördün karesi olmak zorunda diyorum. Ve bunun sonucu kaçmış arkadaşlar? on beş. O zaman hemen düzenlersem A eksi ikinin karesi artı on ikinin karesi eşittir diyorum. Burası on beş. Her tarafın karesini alırsam gençler bu buradan gider. A eksi ikinin karesi eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. yüz kırk dört diğer tarafa atarsam A eksi ikinin karesi ne olacaktır? seksen bir olacaktır. Her kare, yani hangi sayının karesi seksen birdir?
Tabii ki ya dokuzun ya da nedir arkadaşlar? Eksi dokuzun. Buradan A'yı ne buluruz? A buradan e, eksi ikiyi diğer tarafa atarsam artı on bir. A eksi ikiyi de eksi dokuza eşit demiştik. A buradan ne gelecektir? Eksi yedi gelecektir. Buna göre ikisini bize A'nın alabileceği değerler toplamı demiş. on bir ile eksi yediyi toplarsam arkadaşlarım sonuç kaç olacaktır? dört olacaktır diyoruz. Analitik düzlemde noktalarına eşit uzaklıkta ve x ekseni üzerinde bulunan noktanın apsisi kaçtır? Dikkat, diyor ki bize x ekseni üzerinde. Demek ki x ekseni üzerinde ise bir kendimiz bir nokta alalım. X ekseni üzerinde olsun. Detayın d'sini alalım arkadaşlar. X ekseni üzerinde ise ne demiştik? X eksenindeki değer e, x iken y'si her zaman ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak demiştik. Bu D noktasının A'ya ve B'ye uzaklıkları kesinlikle eşitmiş arkadaşlar. A ve B noktalarını öyle aldım ve birbirine eşitleyeceğim. Yani demek ki A D uzunluğum B D uzunluğuma eşit olmak zorunda. A noktamın hemen koordinatı bire yedi, B noktam ise yediye beş ve iki nokta arasındaki uzaklığımızı beraber yazıyoruz. Kökümü açıyorum arkadaşlarım. X eksi birin karesi artı diyorum. sıfır eksi yedinin karesi eşittir diyorum. Aynı şekilde x eksi yedinin karesi artı sıfır eksi beşin karesi diyorum. Her tarafın karesini alarak önce buraları bir kaldıralım arkadaşlar. Köklerimiz bir gitsin. Hocam diyorsun buradan düzenlersem x eksi birin karesi artı yedinin karesi kırk dokuz. Burayı düzenlersem x eksi yedinin karesi artı beşin karesi yirmi beş. İstediğiniz şekilde açabilirsiniz. Bunu bu tarafa alıp iki kare farkı yapabilirsiniz veya da direkt açılım yapabilirsiniz. Yani x kare eksi iki x artı bir artı kırk dokuz. O da eşittir x kare eksi on dört x artı kırk dokuz artı yirmi beş olacaktır. Şimdi denklemi tamamen düzenliyorum. Bunlar gider. Eksi on dört x bu tarafa artı on dört x. O yüzden eksi iki x de burada vardı. Artı on iki x kalacaktır. kırk dokuzlar da gidecektir. Artı bir bu tarafa eksi olarak geçecek. yirmi beşten biri çıkartırsam yirmi dört. Denklemin her tarafını on ikiye bölersem x buradan ne çıkar arkadaşlar? iki. Demek ki D noktamız neymiş? X'i iki, y'si zaten sıfırdı. Noktanın apsisi kaçtır diyor. Apsisimiz iki olacaktır diyoruz. Hemen devam edelim. A ve B noktalarında bulunan iki tavşan aynı doğru üzerinde ve aynı yönde ilerleyerek yuvalarına gitmişler arkadaşlar. Buna göre hocam diyorsun A ikiye bir noktasındaki tavşan B noktasındaki tavşanın dört katı kadar yol gittiğine göre tavşanın yuvasının koordinatları toplamı nedir? Bu tavşanların yuvasının adı detay olsun. Hemen götürelim o zaman detaya. Yani diyelim ki şurada bir D noktası alalım beraber arkadaşlar.
Ve bu tavşanlar buraya yürümeye gitsinler, yuvalarına girsinler. Burada diyor ki bunun bu tavşanın aldığı yol K iken diyor, bu A noktasındaki tavşanın aldığı yol bunun aldığı yolun dört katı olacak. Yani burası toplamda dört K kadar uzunlukta olacak arkadaşlar. K buradaysa buraya ne kalacaktır arkadaşlarım? üç K kalacaktır. Şimdi noktalarımı yerleştiriyorum. Diyorum ki A noktası ikiye birdi. B noktasını analitik düzlemde zaten hemen rahatlıkla yazabileceğim bir nokta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekize sayarsanız bir, iki, üç, dört, dört noktası. Şimdi başlıyorum öteleme yapmaya. Bakın burada apsisim iki iken kaç olmuş? sekiz olmuş. Yani ne kadar artmış? altı birim artmış. Ne kadar yolda? üç K. Demek ki üç K'lık yolda altı birim artış varsa bir K'lık yolda ne kadar artacak? iki. Ben o zaman buradan buraya bir K'lık yol gidebildiğim için bunu ne yapmalıyım? iki artırmalıyım. iki artırırsam arkadaşlar sekize iki eklersem kaç olurum? on olurum diyorum. Aynı mantıkla y'yi yorumluyorum. Burada kaçtı y'miz? birdi. Burada ordinatımız kaç? dört. Yani bir iken dört olmuş. Bu sefer üç artmış arkadaşlar. üç K'da üç arttıysa K'da ne artacaktır? bir artacaktır. O zaman dörde bir eklersem gençler bu sefer kaç olacak? beş. Demek ki noktam ona beş olacaktır. Demiş ki bize tavşanın yuvasının koordinatları toplamı nedir? Yani detayın koordinatlarını ona beş olarak yazıyorum. Ve toplamını e, koordinat toplamı dediği için on ile beşi topluyorum. Sonucumuz kaç olacaktır gençler? on beş olacaktır diyoruz. Evet, bir doğru parçasını belli oranda bölen noktanın koordinatları. Analitikte veya da genelde ben açıkçası formül ezberlemeyi çok seven bir e, öğretmen değilim. O yüzden daha çok böyle e, orantılarla, oranlarla e, öğrencilerimi rahatlatmayı seviyorum. Bu da öyle bir konu. Çok rahat oranla bu soruları çok halledebileceğiniz bir soru tipi. Hemen başlayalım. A dörde eksi bir, B eksi sekize yedi olmak üzere A B doğru parçasının C A bölü C B oranı üç oranında ise diyor. İçten bölen C noktasının koordinatları nedir? Demek ki bizim için bir doğru parçası var ve bu doğru için içerisinde bu A B doğru parçasını bölen bir C noktası var. C noktası bakıyorum orana göre. A ile C arasındaki uzaklık üç birimken C ile B arasındaki uzaklık bir birim. O zaman demek ki B'ye daha yakın, yani şurası. O zaman ben buraya bir K derken uzunluğuna aradaki mesafelerine buraya ne diyeceğim? A C arasında üç K. Hemen koordinatları yazalım. dörde eksi bir, Pardon, bu C'yi soruyordu. Soru işareti yapalım. B noktası da eksi sekize yedi. Hemen başlayalım. Apsis için aynı biraz önceki gibi direkt kontrolümüzü şöyle yapalım. Apsis burada kaç arkadaşlar? dört. Burada kaç olmuş? Eksi sekiz. Lütfen sayı doğrusunu düşünün. dörtsünüz. Geriye doğru azalıyorsunuz. Yani eksi sekize gidiyorsunuz. Ne kadar azaldınız arkadaşlar? on iki birim. Ne kadar yolda toplam? dört K yolda on iki birim azalma oldu. O zaman diyorsunuz ki hocam bir K'da kesinlikle ne kadar birim azalırım? üç birim azalırım. Ben buradan buraya gideceğim için ne kadar yol gideceğim? üç K. üç K'da o zaman dokuz birim azalma olur. Yani demek ki bu dörtten dokuz birim azalma gerçekleşecek. dokuz birim azalırsam arkadaşlar kaç olurum? Eksi beş olurum. Şimdi aynı mantığı ordinat için yapıyorum. Eksi bir iken yedi olmuşum. Lütfen sayı doğrusunu düşünün. Eksi bir, sıfır, sıfırdan da yediye gidiyorsunuz. Yani eksi birden yediye sekiz birim artış var bu sefer. dört K'da sekiz birim artıyorsanız arkadaşlar bir K'da iki birim artarsınız. Yine buradan buraya üç K'lık yol gideceğim için üç K'da altı birim artışım olacak. Demek ki ben bu eksi bire altı birim ekleyeceğim. Yani eksi bire altı eklersem arkadaşlarım şöyle yapalım. Eksi bir artı altı o da kaç olacaktır? beş. İşte C noktamın koordinatları eksi beşe beştir. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, hemen geliyorum yine bir doğru parçasını belli bir oranda bölen noktanın yine koordinatlarını bulacağım. Bu sefer C noktası neredeymiş? Dıştan bölen bir noktaymış. Buna göre hemen A B kesinlikle doğru parçamı alıyorum burada arkadaşlar. Ve tabii ki C'nin kime yakın dıştan böldüğü için C'yi dışarıya doğru taşıyacağız. Bakalım C ile B arasındaki mesafemiz iki olduğu için isterseniz şurası C olsun, B'yi ve A'yı ona göre yerleştirsek daha güzel. Çünkü sayfamızı rahat görün diye. Ee, hemen diyorum ki C noktam dıştan bölecek ama A B nerede olacak? Bakıyorum C B arasındaki uzaklık iki birim oranında olduğu için demek ki B C'ye daha yakındır diyorum. Yani ben bu tarafta B'yi alacağım. O zaman oranımıza göre A C uzunluğumun tamamına üç K diyorum buraya. Şurası ise C B arasındaki mesafe ise iki K'ymış. Buraya o zaman ne kalacak arkadaşlar? K birim kalacaktır. A'nın koordinatlarını beraber yazalım. Eksi beşe iki. C'nin koordinatlarını yazalım. Eksi üçe eksi iki. B'nin koordinatlarını. C'nin koordinatlarını da beraber bulalım. Hemen aynı yorumu yapalım. Apsisi kontrol ediyorum. Eksi beş iken eksi üç olmuş. Sayı doğrusunu yine düşünürsek eksi beşten eksi üçe iki birim ne var? Artış var. O zaman diyorsunuz ki hocam K'da iki birim artışımız var. Ee, buradan buraya. Ama ben B'den C'ye gideceğim.
Veya arzu ediyorsanız A'dan da C'ye gidebilirsiniz. O tercih tamamen sizin. B'den C'ye gitmek istiyorsanız iki K'daki artışı bulursunuz. A'dan C'ye göre yorumlamak isterseniz üç K'daki artışı bulursunuz. Ben B'den C'ye gideceğim için iki K'daki artışı bulmak istiyorum. K'da artı iki ise iki K'da artı dört olmalıdır. Yani ben burada ne yapacağım? Eksi üçe artı dört ekleyeceğim. O da kaç olacak arkadaşlar? bir. Demek ki buradaki apsisim birdir diyorum. Şimdi aynı yorumu ordinat için yapıyorum. iki iken eksi iki, sayı doğrusunda artı iken eksiye doğru gittiysem azalmışım. Yani ne kadar azaldım? dört birim azaldım. O zaman diyorum ki K'da bu sefer dört birim azalma olduysa yine aynı yorum iki K'da ne kadar azalır arkadaşlar? sekiz birim azalır. Yani ben burada eksi ikiden devam ediyorum. Eksi ikiden buraya bulmak için sekiz birim azalacağım. Bu da sekiz birim azalırsam kaç olacağım? Eksi on. Demek ki C noktamın koordinatları arkadaşlar bire eksi on olmalıdır diyorum. Yani cevabım A, C seçeneği olacaktır. Evet, gelelim şimdi orta nokta bulunması. Orta nokta bulunmasındaki genel kuralımız nedir? Aslında yamuktaki orta tabandan ispatlarız biz bunu. Yani deriz ki şurası orta nokta olduğu için şurası orta taban olur. Şu alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye böleriz. O yüzden şurasının tamamı x iki birim. Şurası da x bir birim olduğu için x iki ile x birin toplamının yarısı olarak bu koordinatı buluruz. Aynı şekilde şurası y iki, şu y bir olduğu için y iki ile y biri toplayıp ikiye bölersek de bu ortayı buluruz. Yani demek ki şu C'nin apsis ve ordinatını bulmuş oluruz. O zaman bize iki nokta verildiği zaman artık orta noktasını nasıl buluyormuşuz? Apsisleri toplayıp ikiye, ordinatları toplayıp ikiye bölmemiz yeterlidir diyoruz. Hemen bir sorumuz var. A B doğru parçasının diyor. Şöyle bir doğru parçası alıyorum. Eksi ikiye yedi ve altıya eksi bir. Orta noktasını bulun diyor. Hocam diyorsunuz orta noktasını C desek. Hemen orta noktayı bulmak için apsisleri toplayacağım. Yani eksi iki ile altıyı toplayıp ikiye bölersem arkadaşlar iki gelir. Aynı şekilde yedi ile eksi biri toplayıp ikiye bölersem de üç gelir. Demek ki C noktasının koordinatları diyoruz. Kaçtır arkadaşlar? ikiye üç olmak zorundadır. Cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Evet, devam edelim. Köşelerinin koordinatları verilen bir üçgen için B C kenarına ait kenarortay uzunluğu kaç birimdir? Sevgili arkadaşlar, bu soru için benim size tavsiyem, siz önce bir üçgen çizin ve B C kenarını ait dediği için B C kenarını tabanda kalacak şekilde bu şekilde çizelim. Yani altta olsun. Sizin rahat görmeniz açısından. Şuraya B C diyorum arkadaşlar. Şurası da A.
Evet, B C kenarına ait kenarortay demek B C kenarını iki eş parçaya bölen uzunluğu bul diyor bana. Ben bu orta noktaya D desem yine kısacası bana neyi sormuş oluyor? A D uzunluğunu sormuş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? B noktam burada ikiye altı, C noktam da altıya eksi dört. O zaman hemen D'nin koordinatlarını çok rahat bulurum. Nasıl buluyorduk? Apsisleri topluyoruz. altı, iki daha sekiz, ikiye böldüm dört. altı ile eksi dört toplarsam iki, iki, ikiye böldüm bir. Yani D noktamın koordinatları dörde birdir diyorum. A'nın koordinatı zaten eksi dörde dörttü. Ve şimdi artık A D arasındaki uzaklığı buluruz. Biz bugün neyi öğrenmiştik ilk başta zaten? İki nokta arasındaki uzaklık bulmayı öğrendik. O zaman hemen yazıyorum. Diyorum ki apsisleri birbirinden çıkaracağım. dört eksi eksi dörtten dolayı artı dördün karesi, bir eksi dördün karesi. Burası kaç eder? sekiz. sekizin karesi kaç eder arkadaşlar? altmış dört. Burası eksi üç. Eksi üçün karesi ne yapar? dokuz. altmış dört ile dokuzu toplarsam kök yetmiş üç. İşte benim B C kenarına ait kenar ortay uzunluğumdur. Yani A D kök yetmiş üçe eşittir. Gelelim bir üçgenin ağırlık merkezinin koordinatlarını bulma. Sevgili gençler, önce üçgenin ağırlık merkezi ne demekti? Bir hatırlayalım. Bir üçgende eğer ben kenar ortaylarımı çizersem, yani burada B'ye ait kenar ortay, pardon A C kenarına ait kenar ortay, aynı şekilde e, A B kenarına ait kenar ortay ve burada da yine diğer kenarım olan B C'ye ait kenar ortayı çizdim. İşte bu kenar ortayların kesim noktası benim için ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinin temel görevi kenara bir, köşeye iki birim olmak zorundadır. O yüzden K'ya iki K oranı her yerde olacaktır diyorum. Buna göre şurası orta nokta biliyorsunuz. İkisinin toplamının yarısı bunun koordinatlarını verecektir. O zaman burada da artık bir oran söz konusu. Bu oranları işlemini yaptığım zaman arkadaşlar artık buradaki noktamı ne yapabiliyorum? Nasıl bulduğumu görüyorum. üç tane köşeyi apsisini toplayıp üçe bölüyorum. üç tane kö- yine köşemin ordinatlarını toplayıp üçe bölersem bana ağırlık merkezimin koordinatlarını verecektir diyorum. Hemen sorumuza bakıyoruz. Evet. Şimdi burada analitik düzlemde e, A B C üçgenimiz verilmiş ve A E kenarımız E B'ye eşit, A F de F C eşit. Yukarıda verilenlere göre A noktasının koordinatları toplamı nedir? Sevgili arkadaşlar, yine burada temel bilgimiz varsa ki hatırlatma yaparak başlamak istemiştim zaten. E, çok rahat yapabileceğiniz bir soru. Bu üçgen için şu önce şu kontrolleri yapıyorum. C'den A B kenarına çizilen şu uzunluk A B kenarını iki eş parçaya bölmüş. Aynı şekilde B'den çizilen bu uzunlukta A C kenarını iki eş parçaya bölmüş. Bu ne demektir? Bir üçgende İki tane kenarortay uzunluğu çizerseniz arkadaşlar bu iki kenarortayın kesim noktası bu üçgenin yüzde yüz ağırlık merkezi olur. Demek ki o zaman bu şeklin, yani bu A B C üçgeninin ağırlık merkezi orijindir. Yani sıfıra sıfır noktasıdır. O yüzden artık ben ağırlık merkezimin koordinatını tamam rahatlıkla ne yapıyorum? Bulmuş oluyorum. Şimdi soruda bakıyorum. A noktasının koordinatlarını istediği için x, y diyorum. Ve ağırlık merkezi nasıl buluyorduk? üç tane apsisi toplayıp üçe bölüyorduk. O zaman üç tane apsisi topluyorum. X'i, eksi üçü ve arkadaşlar sıfırı toplayıp üçe bölüyorum. İşte buradaki apsisim olan sıfırı bulacağım. X buradan ne gelir gençler? üç. Aynı şekilde üç tane ordinatımı toplayacağım. Yani y'yi sıfırı ve eksi ikiyi toplayacağım arkadaşlar ve üçe böleceğim. Yine ordinatımı bulacağım. Yani sıfır noktamı y buradan ne gelecek? iki. A noktasına o zaman koordinatları ne oldu arkadaşlar? üçe iki oldu. Bize A noktasının koordinatlar toplamı dediği için üç, iki, üç ile ikiyi toplarsak sonuç kaç olacaktır? beş olacaktır diyoruz. Evet, A B C'de paralel kenarda E nedir? Orta noktadır arkadaşlar. Verilenlere göre B'nin köşesinin koordinatları nedir? Sevgili arkadaşlar, burada e, hemen şu yorumu yapabilirim. Bu orta nokta ise ve şu birimler birbirine eşit olduğu için ya orta nokta x'ini toplayıp ikiye bölme kuralına yaparsınız veya da şunu yapabilirsiniz. Apsis bir iken üç olmuş. Yani ne kadar artmış? iki birim artmış. O zaman aynı uzunlukta tekrar iki birim artacak. iki birim artırırsam arkadaşlar beş olacağım. Aynı şeyi or, e, ordinat için yapalım. Üçgen bir olmuş. iki birim azalmış. iki birim azalırsam arkadaşlarım eksi bir olurum. İşte noktamı buldum. beşe eksi bir. Bu bir paralel kenar olduğu için zaten burası buna paralel ve eşit değil midir arkadaşlar? Eşittir. O zaman gelin burada şöyle pratik yapalım. Yani diyelim ki buradaki köşem bir iken apsisi burada ne olmuş? dört. Yani ne kadar artmış? üç artmış. Aynı artış burada da olmak zorundadır. Çünkü paralel ve eşittir. O zaman üç artacağım için beşe üç ekliyorum arkadaşlar. Kaç olurum? sekiz. Aynı mantığı ordinat için yapalım. Üçgen iki olmuşum. Yani bir birim azalmışım. Aynı orandan dolayı yine burada bir birim azalacağım için eksi birden bir birim azalırsam eksi iki olurum. Demek ki B noktasının koordinatları arkadaşlar sekize eksi ikidir diyorum. Evet, devam ediyorum. Dik koordinat düzleminde A sıfıra on, B dörde sekiz, C sıfıra üç noktaları veriliyor. Buna göre bu dörtgenin alanı nedir diyor, taralı bölgenin alanı. Sevgili arkadaşlar, bu tarz sorularda size tavsiyem bence bu şeklin dışından köşelerinden geçecek şekilde, bütün uçlardan geçecek şekilde hemen bunu bir tamamlayalım. Neye? Ya dikdörtgene artık ne gelirse ya da kare birisi gelir zaten. Bundan birine tamamlayalım arkadaşlar. Şu uzunlukla bir yerleştirelim. on birim demek yatayda apsis on birim. Yani şurası on. Şurası y üç, üç birim. Şuranın tamamı şuraya kadar B için dört birim. Y'si ise şuradan şurası arkadaşlar sekiz birim. üç birim buradaysa buraya ne kalır? beş birim. Bura on ise bura dört birimse buraya ne kalır? altı. Şunun tamamı sekiz ise burası da sekizdir. Şimdi beraber yorumlayalım.
Bu şeklin tüm alanını bulalım. Tüm alan. Tüm alan nedir arkadaşlar? E, e, dikey ve yatay. Yani en boy çarpımı dikdörtgen. O zaman sekiz çarpı on çarpı sekiz. İşlem sonucu kaç olacaktır? seksen. Neyi istemiyorum? Şu alanları istemiyorum. O zaman alanları hemen bir bulayım. dört kere beş yirmi. ikiye böldüm on. Dik, dik üçgen alanı. altı kere sekiz kırk sekiz. ikiye böldüm arkadaşlar yirmi dört. Ve bu ikisini topluyorum. Yani o alanları istemediğim için taralı alanı bulmak amacıyla ne yapmalıyım? Tüm alandan o alanları çıkaracağım. on, yirmi dörtten ne yapar? otuz dört çıkartırsam arkadaşlar kırk altı birim kare olacaktır diyorum. Evet, devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Ee, yine bir e, ana, noktanın analitiğini koordinat sistemine yazarak, e, çizerek yapmış. Bu sorular çok zevkli ve kolay, çok kolay. Sadece şeklin üzerinde ne biliyorsunuz bence öncelikle eklemeye çalışın. Analitik düzlemde A B C'de kare. Bunu duyduğunuz an lütfen şunları hemen bir yerleştirin. C'nin koordinatlarını da hemen bir oturtalım. Apsis sekiz, yani yatay sekiz. Dikeyde kaç birim? on dört. Ve bunu aynı biraz önce dediğim gibi etrafını tamamen tamamlayın. Bakın burada ne oluşacak? Hepsinde bir eş üçgen. Eş üçgen oluşacak çünkü niye? doksanın karşısındaki kenarları aynı kenarı görüyor. O yüzden başlıyorum noktalı, çizgili. Burası zaten kare olduğu için doksan olduğu için işte tekrar noktalı, doksan, tekrar çizgili, tekrar doksan olduğu için noktalı, çizgili, doksan, noktalı, tekrar çizgili. Yani artık rahatlıkla eş üçgenleri yerleştirebilirim. Çizginin karşısı sekizi her yerde sekiz olacak. sekiz olacak ve sekiz olacak. Buranın tamamı on dörttü. sekiz buradaysa buraya ne kalır arkadaşlarım? altı birim kalır. O zaman noktalının her tarafta noktalının karşısı altı birim olacak. altı birim, altı birim ve altı birim. Buna göre neyi sormak istiyorsa artık sorabilir bana. B noktasının koordinatları nedir demiş. B noktası burada. Yataydaki değeri nedir arkadaşlar? on dörttür. Dikeydeki değeri nedir? altı. Demek ki B noktasının koordinatları on dörde altıdır arkadaşlar. Evet sevgili gençler, noktanın analitiği burada bitirdik. Genel e, bir çalışma yaptık. Bunun üzerine güzel bir soru çözümü yaparsanız çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Bundan sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.